Arkadaşlar hepinize merhaba, ben Nezih Gözen. Bu videomda arkadaşlar sizler için yapay zekaya nasıl 100.000 TL'lik iş yaptırdım detaylarını anlatacağım. Ben Nezih Gözen, kanalıma hoş geldiniz. Bu kanala ilk defa geliyorsanız arkadaşlar dijital pazarlama ve içerik üretimi üstüne bildiğim, gördüğüm ve öğrendiğim şeyleri sizlerle paylaşmak istiyorum. Bugün ise arkadaşlar yakın zamanda başıma gelen bir hikayeyi sizlerle paylaşacağım. Burada arkadaşlar yapay zekayı kullanarak nasıl bir marka için 100.000 TL'lik iş yaptığımın detaylarını sizlere kademe kademe anlatacağım. Hazırsanız hadi gelin başlayalım. Malum arkadaşlar 2023 yapay zeka çağı olacak gibi gözüküyor. Ben de fotoğrafçı olarak yapay zeka araçlarını kullanarak çeşitli çalışmalar yapıyorum. Bu videomda ise arkadaşlar bir müşterim için lazım olan çeşitli dokümanları yapay zeka ve Photoshop'un yapay zeka araçlarını kullanarak arkadaşlar elde ettim. Ben de bu videoda arkadaşlar bunun detaylarını anlatacağım. Genelde yapay zeka bizim geleceğimizin düşmanı olarak gösterilse de malum hepimiz Terminator filminden etkilenmişizdir. Aslında arkadaşlar yapay zeka bizim işimizi geliştirmemiz için gerçekten çok önemli bir araç. Ben de bu videoda arkadaşlar bu aracı kullanarak çözümsüz olan bir işlemi nasıl hızlı ve kolay bir şekilde yapay zekayı kullanarak çözdüğümün detaylarını anlatacağım. Lütfen bu tarz videolar için beğenileri, yorumları ve daha fazla içerik için de beni takip etmeyi unutmayın. Hadi gelin yavaş yavaş işlemlerimize başlayalım. İlk olarak arkadaşlar şunu belirteyim. Yurt dışından bir marka benimle irtibata geçti. Türkiye'de kendi ürünlerini satışa çıkartmak istiyorlar. Bu markanın özelliği şu arkadaşlar. Yerel figürleri kendileri için kullanıyorlar ve markalarının afişlerinde, kıyafetlerinde ya da mağazalarının vitrinlerinde kullanıyorlar. Türkiye için de arkadaşlar bazı özel figürler seçmişler, bazı karakterler seçmişler. Ancak o karakterlerin arkadaşlar fotoğraf olarak, piksel olarak çözünürlükleri çok düşük. Ben şu an tabii ki markanın kendisinin eserlerini gösteremeyeceğim ama sizler için bu Leonardo da Vinci'nin fotoğrafı üstünden detaylarını anlatacağım. Burada da arkadaşlar piksel tabanlı bir çalışma var ve burada da çözünürlük çok düşük. Markanın yapmak istediği amaç vitrinlerine yüksek çözünürlüklü olarak bu görüntüleri kaydetmek ya da billboardlara reklam olarak paylaşmak arkadaşlar. Bunu yapabilmeleri için de tabii ki yüksek piksel çözünürlüğüne ihtiyaçları var. Onların pikselleri de arkadaşlar gönderdikleri görsellerde benim şu an sizlere gösterdiğim Photoshop'taki görselle yaklaşık olarak aynıydı. İmaj menüsüne gelip Image Size'a gelirseniz arkadaşlar Photoshop'ta eserinizin ya da yaptığınız çalışmanın piksel değerlerini görebilirsiniz. 600 600 piksel ve resolution'da 72 arkadaşlar. Şimdi buradaki piksel değerini ben santimetreye çevirirsem bu görselden en fazla arkadaşlar 21'e 21 santimlik bir çıktı alabiliyorum. Bununla ne billboard giydirebilirsiniz ne vitrin yapabilirsiniz. Markanın da problemi buydu arkadaşlar. Yani bu düşük çözünürlüklü görselin yüksek çözünürlüklü hale getirilmesi gerekiyordu. Yüksek çözünürlüklüsü var mı? Evet vardı arkadaşlar. Stok fotoğraf sitelerinden satın alabiliyordunuz. Ama tanesi yaklaşık 500 dolardı ve 10 tane görsel için 5000 dolar ödenmesi gerekiyordu. Bu da takribi şu anki güncel kurla yaklaşık zaten 100.000 TL yapıyor. Yani bizim müşterimizin stok görsel almak yerine yapay zeka ile stok görsel kalitesinde hatta çok daha yüksek çözünürlükte görseller üretmemiz gerekiyordu. Peki ben bu işlemleri nasıl yaptım? Şimdi detaylarını anlatacağım. Bir tane yapay zeka hem de Photoshop'u kullanacağım bu işlemlerde arkadaşlar. Yapay zeka tamamen ücretsiz. Sizler de linki alt kısma bırakıyorum. Üye olup bu yaptığım işlemleri yapabilirsiniz. Bu arada bu yapay zekanın arkadaşlar ben sizlere neler yaptığını anlatmayacağım. Kendi işlemlerimi anlatacağım. Zaten yapay zekayla prompt girerek görsel oluşturulabileceğini az çok tahmin edebiliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Şimdi Playground sitesi arkadaşlar. Buraya girdikten sonra üretilen görsellere tıklayarak isterseniz bakabilirsiniz. Farklı farklı kategoriler mevcut. Bayağı güzel içerikler bulunuyor. Food'da çok takılmayalım Ramazan Ramazan. Landscape'e geliyorum. Gördüğünüz gibi böyle bir site. Yani komut yazarak arkadaşlar görüntü oluşturabiliyorsunuz. Peki ben bu siteyi nasıl kullandım? Create kısmına geldim arkadaşlar. Burada şöyle bir ekran karşıma çıktı. Ben herhangi bir prompt yazarak arkadaşlar görsel üretmek yerine kendi elimdeki düşük çözünürlüklü görselin bir kopyasını oluşturdum burada. Peki bunu nasıl yaptım? Şu şekilde. Bakın arkadaşlar, şurada image to image seçeneği var. Buradaki artıya tıkladım. Çözünürlüğünü arttırmak istediğim görseli seçtim. Aç dedim. Görselimi buraya yükledim arkadaşlar. Şimdi görseli buraya yükledikten sonra yukarıya bir komut girmemiz gerekiyor. Bu kişinin kim olduğunu bildiğim için arkadaşlar direkt ismini girdim. Ayrıca buradaki Image Strength kısmını arkadaşlar ayarlayabiliyorsunuz. Bu şu demek, ürettiğiniz görselle yazdığınız kelimeler arasındaki uyumu arttırıyor. Ben burada zaten lazım olan ismi girdim. Görselimi de seçtim. Bunun yoğunluğunu da arkadaşlar yaklaşık %90'a kadar getiriyorum. Şu an bu ayarlarla arkadaşlar Generate dediğim zaman bu görselin tekrar 1024'e 1024'e seçip yüksek çözünürlüklü halini oluşturmasını sağlayacağım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar oluşturmuş oldu. Birebir görselin neredeyse aynısı. Benim için gayet yeterli. Şimdi ne demiştim? Yüzde problemler vardı benim çalışacağım görselde. Sizinkilerde olmayabilir. Bu tarz durumlarda Action'a gelip arkadaşlar buradan Face Resolution'a tıklarsanız arkadaşlar yüzdeki problemleri gideriyor. Tıklıyorum ben.
Bu işlemin de bitmesini bekliyorum. Sonra bir işlemimiz daha var. Onu yapacağım. Buradaki yapay zeka üstünden. Bu işlemi yaptı. Close dedim arkadaşlar ve burada tekrar Action'a geliyorum. Demin de belki fark etmişsinizdir. Upscale by 4x. Biz ne yapmıştık? 1024'e 1024. Tekrar geldim buraya, Upscale by 4x dedim. Upscaling yani genişletme, piksellerini büyütme işlemlerini de burada gerçekleştirmiş olduk. Evet arkadaşlar, yüz düzenleme ve upscale işlemleri de bittikten sonra download'a tıklıyorum. PNG olarak bir görsel kaydetmiş oldu. Bunu da bilgisayarıma indirdim. Şimdi Photoshop'a geliyorum arkadaşlar. Buna cancel diyelim. File Open sekmesine geliyorum. Masa üstüme geldim arkadaşlar. PNG dosyamı açtım. Gördüğünüz gibi ilk hali buydu. Bu da düzenlediğimiz hali. Hatta buradan arkadaşlar image size'a gelirsek 4096'ya 4096. Gelip buradan arkadaşlar santimetre değerine de bakarsak artık 144 santime 144 santimlik baskı alabiliyoruz bu fotoğrafımızdan ya da piksel tabanlı görselimizden. 144'e 144 baskı alabiliyoruz. Boyut kıyaslaması yapacak olursak da arkadaşlar bunu sürükleyip buraya bırakırsak gördüğünüz gibi görselimiz bu boyuttan bu boyuta çıkmış oldu ve kalitesi de artmış oldu. Peki bu kadar bizim için yeterli mi? Benim için değil. Bir tık daha bu görseli ben büyütmek istiyorum. Onun için de arkadaşlar bu fotoğrafı File, Export, Save for Web Legacy diyorum. Burada JPEG formatında, PNG değil, bu kısmı önemli. Masa üstüme kaydediyorum. Bunu yaptıktan sonra File Open sekmesine tıklıyorum. JPEG olarak indirdiğim görseli seçiyorum. Aç diyorum. Gördüğünüz gibi JPEG fotoğraf Camera Raw'ın içerisinde açıldı. Sizde bu şekilde açılmıyorsa arkadaşlar Camera Raw'ın ayarlar sekmesine gelip File Handling'de arkadaşlar JPEG Automatically Open, yani şuradaki seçeneklerden Open All Supported JPEG Files'ı seçerseniz sizin JPEG fotoğraflarınız da otomatik olarak Camera Raw'da açılır. Ben genelde tüm fotoğrafları ilk başta Camera Raw'da düzenlediğim için bu ayarı yapıyorum. Peki bu fotoğrafı neden Camera Raw'a, Photoshop'a attık? Çünkü arkadaşlar Photoshop'un yapay zekası üstünden de bu görselin boyutunu arttırabiliyoruz. Sağ tıklıyorum arkadaşlar. Burada Enhance'e tıklıyorum. Super Resolution tıklıyken arkadaşlar Enhance'e tıklıyorum. Şu an alt kısımda işlemlerini gerçekleştiriyor. Evet, bir kopyasını daha oluşturdu. Şimdi bu kopyayı arkadaşlar açacağım ben. Image Size'a girdiğim zaman arkadaşlar 8192 8192 oldu arkadaşlar görselimizin boyutu. Resolution'ı da, çözünürlüğü de 300 oldu. Yani ben burada santimetreye tıklarsam 69'a 69 santimlik bir baskı alabiliyorum. Ancak Resample'ı tıklamayıp 300 yerine buraya 72 yazarsam arkadaşlar Tekrar Resample'ı tıkladığımda artık 289 santime 289 santim, neredeyse 3 metreye yakın boyutta arkadaşlar bu görselin baskısını alabileceğim. İlk görselimiz buydu. Hemen bu sefer gelip burada kıyas yapıyorum. Şuraya eklersem yine yes diyelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu kadar ufak bir görseli bir anda 3 metrelik baskı alınabilecek hale getirmiş oldum. Ve bunları yaparken bir tane yapay zeka uygulaması, bir de Photoshop'un kendi yapay zeka araçlarını kullandım. Bu sayede arkadaşlar ben müşterimin 10 tane görselinin fotoğraflarının çözünürlüğünü arttırdım ve şu an onlar baskı kısmında çalışmaya başlamış oldular. Siz de bu ve benzeri işlemler arkadaşlar Photoshop ve yapay zeka araçlarını kullanarak kendi görsellerinizde arkadaşlar uygulayabilirsiniz. Bu videoyu izlediğiniz için hepinize çok teşekkürler. Bu ve benzeri videoları kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Alt kısımda da tüm sosyal medya hesaplarım var. Beni oradan takip edebilirsiniz. Yapay zeka ile ilgileniyorsanız Instagram ve TikTok üstünden de birçok bilgiyi anlık olarak sizlerle paylaşıyorum. Ben Nezihi Gözen arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın. Sağlıklı kalın.